Ukrayna, Kherson yakınlarındaki bölgede taarruzunu hızlandırarak küçük köyleri geri aldı. Ancak yetkililer, önlerinde acımasız bir kış olacağını tahmin ediyor. Haftalarca Rus tedarik hatlarını ve lojistik merkezlerini talan ettikten sonra, Ukrayna ordusu bu hafta güneye karşı taarruzuyla doğru ilerledi, birkaç küçük köyü geri almak için bazı cephe savunmalarını kırarak ve harcamış olduğu daha büyük bir kuvveti vurma kabiliyetinin sinyallerini verdi. Aylarca böyle bir saldırıya hazırlanıyor. Ancak, Şubat ayında başlayan savaşın ilk günlerinden bu yana, kontrol ettiği toprakları elinde tutmak için mücadele eden bir düşmana karşı mücadele zorlu geçti. Ukraynalı ve Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililer, Rus birliklerinin kendi savunma toprak işlerinin etrafındaki alanları ve yaklaşımları yoğun bir şekilde mayınlayarak Ukrayna'nın hızlı ilerlemesini engellediğini söyledi. Güney taarruzunun lojistik merkezi olarak hizmet veren Askeri Yönetim Başkanı Oleksandr Vilkul, saldırı eylemleri var, kesin bir başarı da var dedi. Ukrayna kuvvetleri Kuzeybatı ve Güneybatı'dan, işgal başladıktan sonra Rusya'nın ele geçirdiği ilk büyük şehir olan Rusya işgali altındaki Kherson şehrine doğru ilerledi. Savaşa aşina olan askerler, bazı bölgelerde Ukrayna'nın sıkı bir direnişle karşılaştığını, ancak Ukraynalı yetkililerin saldırı hakkında çok az açıklama yapması ve ön cepheye medya erişimine kısıtlamalar getirmesi nedeniyle operasyonların ayrıntılarının belirsizliğini koruyor. Ukrayna birlikleri, doğal bir bariyer görevi gören Dnipro Nehri'nin batı yakasında yerleşik Rus güçlerini yerinden çıkarmak için bastırıyor. Ancak bunun Ukrayna'nın tahmin ettiği geniş ve sürekli saldırı olup olmayacağı belli değil. Savaşın sonucu büyük olasılıkla her iki taraftaki ateş gücü miktarına göre belirlenecek. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.